Merhaba arkadaşlar. Bugün video kanalımı göstereceğim. Bak, bu kanala abone olun. yedi abone olmuşsa abone olun. Bir de aslan bu videoyu izliyorsan
Alo. Selam. Üstüme iyilik.
yani buradaki aa, burayı şey yaparak izleyebilirsin. Hani devamını oku diyerek diğer az tane ihtiyacı olanları görebilir. Şu anda bunların yani bunlara ihtiyacın olacak tabii bu yorumu okursan. E, bu yorum ihtiyacın olabilir çünkü YouTube'dan para kazanmak için şeyde yani YouTube'dan para kazanmak istiyorsan buradan bunu bunu oku yani hep sesini kullan, mesela kendi sesini kullan, oyuncuların, izleyicilerin istediği oyunları oyna, anket yap.
Sağlık dostlar.
İşte onları yap ve bunu okumayı unutma. Hepinize bay bay arkadaşlar.